Evet abi.
Şeydeyim, Palermo'dayım.
Palermo ne güzel.
Oradaki şeyimde. İşte orada da bir konkur kapısının önündeyiz orada. Burada yine şeyde Salzburg'dayım. Buradaki şey Palermo'daki öğretmenim.
Ne güzel.
Aha. Bu yine burada Aida. Bu şey Macbeth.
Ne güzel, ne güzel.
Bu şeyde İtalya'da benim hayatım boyunca yapmış olduğum
Normal şey, şurada hemen arabamız solda. Yardım edeyim mi? Soldan gideceğiz efendim. Kapımızı kapayalım. Evet, yürüyelim biz, o çekecek. Evet. Dünyaca ünlü soprano Sayın Remziye Alper kapandığı günden bu yana Atatürk Kültür Merkezi'ni görmedi. Şu anda çok büyük bir heyecan içinde.
evet.
Çünkü bu yeni ikinci Atatürk Kültür Merkezi'ni bizimle beraber görüyorsunuz.
Evet. Evet, çok.
Nedir hisleriniz efendim?
Vallahi önce görünce ne kadar şaşalı, ne kadar büyük olduğunu gördüm. Böyle içim gururlandım. Yani bir sanatçıya, sanatçılara, opera sanatına çok güzel bir şekilde bir şey sunulmuş. Ne diyeceğimi bilemedim. Şaşırdım birden. O kadar mutlu oldum ki.
Efendim bir de içeri girelim. Bakalım içerisi sizi nasıl şaşırtacak.
Evet, evet, evet.
Buyurunuz. Ya bunlar biraz yüzünüzü görelim vallahi.
Gözlüğümü çıkarayım mı? İster misin? Evet, evet.
Eğer sizin için sakıncası yoksa lütfen.
Şeyde indirebilir miyim? Çıkarabilir miyim? Duygularım öncelikle gelir gelmez bu kadar geniş bir fuaye, bu kadar şey, evet, beni çok çok mutlu etti.
Buyurun yürüyelim.
Yani bir opera sanatına, bir operacıya, bir memleketimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sanatçılarımıza. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok mutlu oldum. Çok güzel yapılmış, harika bir şey.
Bu kadar görkemli bekliyor muydunuz?
Hayır, hiç bu kadar beklemiyordum. Çok görkemli olmuş.
Ne anılarınız var burası giriş?
Yani biz sanatçılara layık, yani opera sanatına layık bir şey olarak yapılmış.
Çekim burası.
Aa, teşekkür ederim Serkan, sen nasılsın?
Serkan. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Bizim şeyimiz, tenorumuz. Hatta benim öğrencimdir aynı zamanda. Çok konserler yaptık, şey
Nasılsınız efendim?
Teşekkürler. Sağ olun.
yaptık.
Nasılsınız?
Evet, evet.
Biz Remziye Hanım'ı TV100 olarak aldık.
Aa,
Bugün Bir duygularını öğrenmek istedim.
Evet, ta
Evet, çok değerli hocamız sağ olsun.
evden beri burada şey yaparak çok güzel bir şey. Bana çok büyük bir sürpriz oldu. Sağ olsun Burak Bey de hiç beni bırakmadı. Her zaman için yanımda. Sanatla çok iç içe bir insan, çok sanata çok değer veren bir insan. Hele opera sanatı, her bütün sanatlar içinde biliyorsunuz.
Teşekkürler efendim. Teşekkür.
Onun için sizin de
Bizim için en değerli hocam.
Siz buyurun sohbetinizi yapın.
çok... Hadi gel bakalım.
Nasılsınız hocam?
İyiyim canım, iyiyim. Çekecekleri biraz kendimize göster.
Aa, ne güzel, ne güzel.
Merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsın, nasılsın? Bizim piyanistimiz, aynı zamanda bestecimiz. Evet, evet. Ya ben de öyle çok mutlu oldum ve çok güzel yani. Harika. Yani bize, bizim operaya layık bir şey. Çünkü bizim opera sanatımıza layık bir şey olmuş. Çok çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Buyurun efendim.
Tabii biz kendileriyle çok konserler yaptık.
Evet. Efendim şimdi o görkemli bir salona gidiyoruz. Tabii siz Kültür Merkezi'nin salonunda onlarca opera icra ettiniz.
Evet. Aa, tabii ki, tabii ki. Çok operalar oynadım.
Şimdi bakalım salonu nasıl bulacaksınız? Gidiyoruz beraber hadi.
Evet, evet, evet. Haydi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Nedir efendim ilk izlenimleriniz?
Bütün sanat camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel. Çok güzel. Tam opera sanatına layık bir salon olmuş. Çok beğendim, çok mutlu oldum. Harika. Ay canımsın benim ya. <laughs> Ay. Sahne de çok güzel. Akustik nasıl şey?
İyi hocam, gayet iyi, gayet güzel.
Akustiği iyi mi? Memnun musunuz?
Evet, evet. Provalarda kontrol edildi, gayet güzel yani.
Provalarda.
Evet.
Biraz provalardan bahset istersen. Bahsetsin mi biraz provalardan?
Tabii tabii buyurun.
Şimdi yeni tabii yeni şeyimizde nasıl memnun
Sakıncası yoksa.
Evet, şu an Sinan Operası'yla açılışı yapacağız.
musunuz? Ha, Sinan Operası'yla açıyorsunuz.
Evet, gayet iyi geçti provalarımız.
Evet.
Yarın inşallah ilk işte bugün genel provamız olacak.
Evet.
Yarın ilk temsilimiz.
Evet, yarın ilk temsiliniz olacak.
Evet.
Ben de geliyorum sizi seyretmeye, şey yapmaya.
Bekliyoruz hocam tabii.
Şimdiden tebrikler. Bir adınız soyadınız.
Çok teşekkür.
Aa, Ali Murat, merhaba, merhaba, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Benim okuldan öğrencim, İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'ndan öğrencim kendisi ve burada da şey olarak baş tenor olarak oynuyor.
Merhaba. Evet, evet.
Şeyin rolü nedir?
Mimar Sinan.
Mimar Sinan'ı mı oynuyorsun?
Mimar Sinan. Evet, evet, evet. Mimar Sinan.
Evet, Mimar Sinan'ı oynuyor şey olarak.
Evet.
Ne kadar güzel.
Çok güzel bir sesi var. Zaten kendisi fiziği de çok güzel, çok.
Çok teşekkür ederim. Ne mutlu oldum sizi gördüğüme.
Ben de öyle canım benim.
Ne zamandır görmüyordum.
Sağ olsun Burak Bey beni yakaladı, buldu.
Estağfurullah.
İyi, iyi yapmış, iyi yapmış.
Basındanlar kendileri.
Siz senelerce burada başrol söylediniz hocam.
Evet. <laughs> Tabii ki, tabii ki. Çok başarılı temsiller oynadık ama bu mekanı çok beğendim ben.
Evet,
Siz nasıl, memnun musunuz?
güzel. Vallahi ben çok memnunum. Yani bizim en çok onu merak ediyorduk biz.
Akustiği falan nasıl? Aha.
Ya şu an ben çok memnunum. Benim solist arkadaşlarım da öyle. Biz söylediğimizi duymak bizim için önemlidir.
Tabii. Kimler oynuyor? Bir de onlar istersen biz anons şey yapalım bile.
Tabii tabii tabii. Suat Arıkan oynuyor. Sayın Suat Arıkan oynuyor müdürümüz.
Evet, müdürümüz aynı zamanda. Hı hı.
Evet, operamızın müdürü. Işık Belen oynuyor.
Hı hı.
Bugün genel prova yapacaklar.
Hı hı.
Nesrin Hanım Hürrem Sultan'ı oynuyor.
Hı hı.
Hale Soner Hanım Mihrimah'ı oynuyor.
Hı hı.
Ben Mimar Sinan'ı oynuyorum.
Mimar Sinan'ı oynuyorsun.
Umut arkadaşımız var, o da Ebu Suud'u oynuyor.
Hı hı.
Bugün böyle ama yarın ilk temsil yapacak olan kast arkadaşlarımız da birbirinden değerli, onlar da birbirinden değerli.
Evet, yarın temsillere geliyorum ben. Kaç temsil yapacaksınız?
İki temsil yapacağız.
Temsil yap.
Teşekkür ederim. Biraz özel sohbet.
Nasılsın?
Aa, iyiyim, teşekkürler.
Tanıdın mı?
Tanıdım, tanıdım.
Ha, ondan bir tane daha var.
Sen nasılsın?
O Çeşme'de şu anda. Bir o kaldı, ikisi kaldılar. İkisi kaldılar.
Rıdvan Kaya.
Ya Rıdvan Kaya ikisi kaldı. Ya bir ikisi kaldı. Başka kimse kalmadı. Evet.
Remziye Hanım sağ olsun bizi kırmadı.
Ya ya ya.
Açılış öncesi aldık evinden Caddebostan'da.
Ya ya.
Sağ olun, sağ olun.
Onun esasında bir tane daha var. Bir de Rıdvan Kaya şu an Çeşme'de o şu anda.
Ne kadar güzel.
O da benim babam.
Keşke o da burada olsaydı. Aa, öyle mi?
Çünkü biz tabii biz burada doğduk.
Ne kadar güzel.
Evet biz AKM anlar tabii.
Merhaba, merhaba.
Ya hoca da yani.
Hoş bulduk canım, hoş bulduk. Nasılsınız? İyi, dedim gelelim.
Ondan iki tane kaldı. İki tane kaldılar.
Evet. Gelelim dedik. Hem mekanımızı görelim. Çok beğendim. Hayırlı uğurlu olsun çocuklarım. İnşallah güzel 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 temsiller oynayalım.
Hepimize. Güzel yaşlar inşallah. İnşallah.
İnsanlarımızı mutlu edelim. Bu pandemi devrinde bilhassa sanata çok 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 önem veriyoruz.
Babam telefonda ağlıyor.
Bütün, evet.
Babam telefonda ağlıyor. Görebilecek miyim diye ağlıyor.
Görür görür görür.
Yani. Onlar kurucuları.
<laughs>
Öyle.
Onlar AKM'nin kurucuları yani. İlk kurucuları.
Evet, evet, evet canım. Peki.
Emciğim hoş geldiniz tekrar.
Efendim bir isimleri alayım ben.
Teşekkür ederim.
Haberde kullanacağım müsaadenizle.
Rıdvan Kaya, Devlet Opera Balesi koro sanatçısı. Remzi Hanım'la beraber onlar ilk koro sanatçılarıdır. Aydın Bey'in, rahmetli Aydın Gün'ün sağ kollarıydı onlar. Yani şu anda tabii o da gelmek istiyordu ama şu anda bir seyahatte. Yani yazdan getirmiyor bu pandemiden dolayı. İnşallah geldiği zaman o da gelecek buraya görecek inşallah. Peki saygılar.
Teşekkür ederiz efendim.
Yönetiminden sorumluyum. Remziye hocamızla çok çalıştık AKM'de de.
Evet, evet, tabii ki.
Ne kadar güzel.
Ama onlar
Ben basınımla beraber geldim Burak Bey.
Ay çok iyi yaptınız, çok iyi
Burak Bey.
Merhaba.
yaptınız.
Evet, evet,
Merhabalar efendim.
Merhaba, nasılsınız,
evet.
Sağ olun.
nasılsınız?
Hocamızı aldık. Bir gün önceden bir gezelim dedik TV100 olarak.
Çok iyi yaptınız, çok iyi yaptınız.
Evet, evet.
Anılarını dinleyelim dedik.
Çok iyi. Hocam buranın en kıdemli sanatçılarından birisi. Kendisi bu sahneye çok emek verdi. Gerek Ankara, gerek İstanbul operalarının çok değerli sanatçısı ve hocası. Onun kıymetini hepimizin çok iyi bilmesi lazım. İyi ki varsın
Teşekkür ederiz.
Efendim,
hocam, iyi ki varsınız.
İsmail Bey de bizim dekoratörümüz, yazarımız, bütün bizim şeylerimize emekçi bir insan ve çok güzel hepimizin resimlerini yaptı.
Sağ ol.
Çok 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 iyi, iyi bir, evet, birkaç tanesini de buraya getirmişler.
İşte birkaç tanesini getirdim, evet. Evet, evet.
Burada galiba sergileyecekler veyahut da buraya şey yapacaklar.
Evet, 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 evet.
Evet, çok değerli bir insan.
Çok, çok sağ olun.
Bütün şeyimize, bütün ihtiyaçlarımıza anında koşar. Herhangi bir şey olduğu zaman arar, bulur, getirir, şey yapar. Yani bir sanatçı olarak da en güzel, en güzel arkadaşımız, en güzel sanatçı arkadaşımız.
Ay, sağ olun, sağ olun hocam. Sağ olun, çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Sağ
Sağ olun.
Hocam sizin de İsmail Bey soyadınızı alayım haber için, bu kayıt için değil.
olun, eksik olun. İsmail Hakkı Aksu.
Teşekkürler efendim.
Evet, şu anda Sayın Remziye Alper oldukça şaşkın. Bütün öğrencileri bizi karşıladı aslında. Böyle bir şey beklemiyorduk. Efendim, siz eskiden orkestra çukurunun çok dar ve küçük olduğundan bahsettiniz.
Evet.
Muhteşem sanırım şu anki orkestra çukuru.
Evet, çok güzel, çok güzel bir orkestra çukur. Çok mutlu oldum. Çünkü hakikaten orkestracılarımız çok zahmet çekiyorlardı, çok üzülüyorlardı. Sahnemiz evet çok büyüktü, çok şeydi ama orkestra çukurlarımız çok zahmet veriyordu bütün şeyimize, orkestramıza.
Buyurun. Buyurunuz efendim.
Onun için de çok güzel oldu.
Matkap var, dikkat. Evet, ünlü soprano, dünyaca ünlü sopranomuz Remziye Alper kapandıktan sonra ilk defa bu Atatürk Kültür Merkezi'ne giriş yaptı bugün. Öğrencileri karşıladı tesadüf. Efendim, yıllar sonra bu sahnedesiniz.
Evet.
İnanılmaz gösteriniz var. Hala ben sosyal medyada izliyorum sizin eski opera icralarınızı. Muhteşem bir sesiniz var. Şu an neler hissediyorsunuz? Yani benim de gözlerimde oldu.
Vallahi şu an neler hissediyorum? Şu arkamızdaki panonun renkleri var ya. İşte o renkleri hissediyorum aynı şekilde neler oynamışız. Bütün oynadığımız eserlerin birer yansıması bu renkler. Çok çok beğendim. Sahnemiz de çok büyük. Yani dünya çapında ve büyük sahnelerde çok büyük eserler ve çok güçlü eserler oynanıyor. Onun için çok mutlu oldum. Hayırlı uğurlu olsun bütün sanat camiamıza, bütün Türkiye'mize, bütün İstanbul'umuza.
Siz burada hangi operaları seslendirdiniz? Aklınıza gelenler, en önemlileri nelerdir?
Aa, şeyden başladım.
Yürüyelim isterseniz bir yandan.
Hı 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 hı. Macbeth operasıyla başladım. Evet, ilk Macbeth operasıyla başladım ve Macbeth operası çok büyük bir ilgi duydu. Rahmetli Aydın Gün hocamız sahneye koymuştu. Sonra bir şeyimiz, İtalyan bir şeyimizde, orkestra şefimiz de idare etmişti ve uzun zamanlar oynandı. Çok şey yaptı, çok rağbet gördü. Arkasından ve Türkçe söylüyorduk ya o zamanlar şeyimizi. Arkasından Il Trovatore operasını yine Aydın Gün hocamız sahneye koydu. Fakat onu biz işte orijinal dilinde İtalyanca olarak söyledik ilk defa ve ondan sonra o bize bir yerde bir yol açtı. Ondan sonra bütün operaları orijinal dilinde oynamaya başladık. Evet.
Peki efendim, sakıncası yoksa sizin sesiniz hala sizin gibi genç. Böyle en sevdiğiniz bir bukle bize bir seslendirebilir misiniz?
Casta diva, casta diva, Che d'argenti queste sacre, queste sacre, queste sacre antiche piante. O oggi il sembiante. İşte böyle.
Mükemmel, mükemmel.
Evet, çok teşekkür ederim.
Bakın, bakın.